Vatan haini, vatan şey gibi ifadeleri hiç kullanmam ama gerçekten vatana ihanet diye bir şey varsa tanım tamamen buraya oturuyor. Yani bir devlet adamı, düşünün ki bir ülkenin bir bakanı yurt dışına gidiyor ve yabancı yatırımcıya diyor ki merak etmeyin, biz bu bürokrasiyi sizin yardımınızla alaşağı ederiz. Arkamızda Cumhurbaşkanı var, hukuk filan dinlemeyiz, mevzuat neyse değiştiririz. Bu işte aslında tam tarifi herhalde bir vatana ihanetin bu olsa gerek. Çok ağır bir şey ve Cumhuriyet tarihinde bir örneği yoktur. Benim hatırladığım yok en azından. Yani bir bakan gidecek de yabancı yatırımcılara diyecek ki gelin birlikte bizim bürokrasiyi ezelim ve hukuk tanımayan bir cumhurbaşkanımız var. Ya bu yani dünyanın her yerinde bir utanç vesilesidir ve bunu söyleyen bakan bir gün daha orada oturamaz zaten. Ama Nebati'nin gidişi bu sözü söylediği için olmayacak. O da çünkü bu ekonomiyi toparlayamadığı için yeni bir kurban olarak tarihin çöp sepetine gidecek. Çünkü sorunu hepimiz biliyoruz ki sorunun kaynağı oradaki bakanlar vesaire değil. Sorunun kaynağı ekonomi bilmediği halde ekonomiyi yönetmeye kalkışan Cumhurbaşkanı. Ve bunu yaptığı sürece de oradaki koltukta her kim oturuyor olursa olsun hiçbir şekilde orada kalması mümkün olmayacak. Bu tabloyu değiştirmesi mümkün olmayacak. İşte faiz kararını da gördük. Ama bürokrasinin alaşağı edilmesi mevzuunda açıkçası galiba görünen o ki akp bürokrasiyi alaşağı edemeyecek ama ya da edebildiği kadar etti şu ana kadar ama bürokrasiden gelen kimi sinyaller asıl bürokrasinin AKP'yi ve Cumhurbaşkanı'nı alaşağı etmek için bayağı bir değişim kokusunu aldığı ve o yönde değişime başladığı gibi sinyaller veriyor. Akın Gürlek'e Yeni Zekeriya Öz demesinden dolayı açılan dava da döndü. Onun dışında Anayasa Mahkemesi dün iki tane ilginç karar verdi. Bir tanesi Devlet Denetleme Kurulu'nun dernekleri denetim esnasında yönetimlerini görevden almasına dair kararnameyi geri çekti. Yani iptal etti. Yani bir Cumhurbaşkanı kararnamesinden söz ediyoruz ve Anayasa Mahkemesi'nin işte artık tamamen sarayın kontrolüne geçtiğinden söz ediliyordu. Ona rağmen bu karar verildi. İkincisi bir pasaport kararı, bir barış akademisyeninin pasaportunun iadesi kararı, 3 yıllık bir karar. Biliyorsun yani binlerce bildiğim kadarıyla pasaport iptali var. Burada bir örnek olma ihtimali var. Ve senin de dediğin gibi yani bir yıl önce böyle kararlar alabileceğini düşünemezdik bile. O yüzden diyoruz yani bürokrasi bir koku aldı ve şeyi gördü, yani vereceği hukuksuz kararların bedelini ödeyeceğini, belki kendilerinin yargılama konusu olacağını, sanık kürsüsüne oturabileceklerini gördüler ve bence verecekleri kararlarda dikkat etmeye başladılar.